Merhaba arkadaşlar. Videoya Napolyon Hill'in şu sözleriyle başlamak istiyorum. Hayatta yükselişimiz ya da düşüşümüz, yönetmemiz gereken koşulları yönetme yeteneğimize bağlıdır. Başarı ya da başarısızlık nispi kavramlardır. Başarılı bir insan, başarıdan yararlanabildiği gibi başarısızlıktan da yararlanabilmelidir. Bu videomuzda kişisel yaşamlarında büyük başarısızlıklarla karşılaşan ve bu başarısızlıkları başarıya dönüştürmeyi başaran dahi insanlardan bahsedeceğiz. Sevgili dostlar, başlamadan önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, kanalın büyümesi açısından çok önemlidir. William Sydney Porter, iki yüz seksenden fazla öykünün yazarı, tanınmış Amerikalı yazar ve gazetecidir. bin sekiz yüz doksan sekizden bin dokuz yüz bire kadar Ohio'da hapishanede yaşadı. William hapse girene kadar eczacı olarak çalıştı. Hapsedildikten sonra yazar olarak gelişir. Hapishanedeki boş zamanlarını hem hayatta hem de hapishanede gördüğü ve duyduğu farklı insanlar hakkında farklı hikayeler yazarak geçiriyor. Mahkum arkadaşlarından bazıları intihar ediyor, bazıları hapishaneden kaçmaya çalışıyor, bazıları ise anlamsız işlerle meşgul. William hayatını değiştirmeyi düşünüyor. Zindandan önce geçirdiği günler. Kaçırdığı değerli fırsatlar onun için çoktan önemli hale gelmişti. beş yıl hapis cezasına çarptırılmasına rağmen üç yılın sonunda erken tahliye edilir. Hapishaneden çıktıktan sonra New York'a gelir, şehrin en ünlü gazete ve dergi yayıncılarıyla bağlantı kurar. İlk kitapları burada yayımlandı ve kısa sürede William Sydney Porter, meşhur Henry adı altında en ünlü yazarlardan biri oldu. Kimilerine göre William Henry lakabını üç yıl tutuklu kaldığı hapishanenin adından almıştır. William sadece hapishanede geçirdiği süreyi değil, hapishanenin adını bile kendi avantajına kullandı. Yazarın ölümünden sekiz yıl sonra, Henry ödülünün her yıl onun onuruna edebiyat alanında yazılan en iyi öyküye verilmesine karar verildi. Ludwig van Beethoven hayatının baharında sağır olur. Bu iç kulaktaki soğuk algınlığından kaynaklandı. Tanınmış ve sevilen dahi bestecinin kariyerinin sonu anlamına geliyordu. Bunun sonucunda intihar noktasına bile geldi. Ancak yaratıcılığına olan büyük sevgisi ve güzel eserler besteleme arzusu, onun tüm engelleri aşmasına yardımcı olur. Kahramanca adını verdiği üçüncü senfonisini zor zamanlarında yazdı. Çaykovski Senfonisi hakkında şunları söylüyor.
Beethoven'in tüm yaratılarının sonsuz, eşsiz gücü ilk kez üçüncü senfonide ortaya çıktı. Beethoven sağırlığı nedeniyle evden çok çıkmazdı ve içine kapanıktı. Arkadaşları ona bir şey söylemek istediklerinde bunu bir kağıda yazıp ona gösterirlerdi. Tüm bu zorluklara rağmen faaliyetlerine ara vermiyor, hayatının en güzel ve bilinen eserlerini yaratıyor. Bu sırada tek operası Fidelio'yu yarattı. Fidelio ona büyük başarı getirdi. Eserleri sergilendiğinde tüm salon ayağa kalkar ve onu yüksek sesle alkışlar. Ancak bunların hiçbirini duymuyordu. Hatta bin sekiz yüz yirmi dörtte bir konser sırasında dokuzuncu senfonisi çalınırken Beethoven sırtı salona dönük durmuştu, müziği duyamadığı için icracıları görmenin bir anlamı yoktu. Senfoninin icrasının ardından tüm salon ayağa kalkıp besteciyi alkışlamaya başladı. Bu sırada Beethoven, müzik bittiğinde ve alkışları duymadığında eskisi gibi sırtı salona dönük durmaya devam etti. O sırada icracılardan biri bestecinin elinden tutup yüzünü seyircilere taraf çeviriyor, ancak bu sırada salonda olup bitenleri ve müziğin seyirciler tarafından nasıl karşılandığını görüyor. Beethoven, insanları mutlu eden en güzel eserlerinden asla ilham alamadı. Ancak buna rağmen içindeki bastırılamaz enerji, ona hayatının sonuna kadar yaratıcı yaşamında güç verdi. Sağır olmasına rağmen Beethoven müzikle, hatta politikayla ilgili tüm haberlerle ilgileniyordu. Öldüğünde cenazesi için yirmi binden fazla insan toplandı. Onlar için Beethoven sadece büyük bir besteci değil, aynı zamanda insanlara hayatındaki zorluklara karşı mücadele etmeleri için ilham veren bir motivasyon kaynağıydı. Hiçbir zor yaşam durumu büyük kişilikler için engel olarak görülmez. Ve ne kadar ünlü ve yaratıcı insanın bulunduğu yere ulaşmak için büyük zorluklara göğüs gerdiğine tanık oluyoruz. Zayıf insanlar için en küçük engeller bile aşılmaz yükseklikler gibidir.